Evet arkadaşlar, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese hayırlı günler. Bugün ilk çekimimiz sarı kantaron yağı. Sarı kantaron çiçeklerimizi topladık. Cam kavanozumuza bastık yağıyla birlikte. Şimdi 40 gün süreyle olmasını bekleyeceğiz. Şimdi ağzını bağlayacağım. Bezle kapatacağım ağzını ve güneşe koyacağım. Burada güneşte olmasını bekleyeceğiz 40 gün. Şimdi şöyle bir benim kullanmadığım eski bir tülbentim vardı. Onu bu şekilde şöyle ağzını bağlıyorum. Kapatmıyorum. Hava alıp da daha şeye olsun diye. Bu şekilde. Şimdi böyle bir hafta bu şekilde güneşte bekleyecek. Ve şimdi şöyle güneşe koyuyoruz. Size gün gün olma aşamasını göstereceğim. Çekeceğim. İnşallah hayırlısıyla bundan sonra çekimlerimize devam edeceğiz.